Selam arkadaşlar. Bir mukbang videosuyla daha karşınızdayım. Bugün video çektiğim geri planı değiştirdim. Evimin bir başka köşesindeyim. Sanki evim çok büyükmüş gibi. <laughs> Dipnot. <laughs> Hoş geldiniz. Bugün size bir doğal menü yiyeceğim. Karnabahar var. Karnabaharı haşladım ve böyle yiyeceğim. Şöyle göstereyim size karnabaharım. Ben bu aralar çok sağlıklı beslenmeye, tırnak içinde sağlıklı beslenmeye dikkat ediyorum, özen gösteriyorum. Biraz fazla yememeye özen gösteriyorum. Bir kırmızı biber közlememiz var. Pek közlenmemiş olsa da biraz buğulanmış gibi diyebilirsiniz. Kabak doğradım. Kabakları tuzladım ve çok güzel bir... Bunların hepsini bu arada, yani bu karnabahar dışında hepsini mikrodalgada yaptım. Deneyin. Çok seveceksiniz. Pratik, pişmiyor demeyin. Biraz kıtır seviyorsanız, biraz çıtır seviyorsanız çok güzel olacaktır. Yanında da bir de köfte yaptım. Onu kızarttım ve menümde o var. Bu tabi ne köftesi? İnegöl köftesi. İnegöl köftesinin de tarifini önümüzdeki videolarda size vereceğim diye umut ediyorum. Bugün ne yapacağız? Öncelikle şu kolamı, içeceğimi bir açayım. Bugün size Onedio'nun sitesinden, uygulamasından bir şey buldum. Soru buldum ve o sorulara cevabımı videoda sizinle paylaşmak istedim. Öncelikle yemeğe başlayalım. Afiyet olsun. İlk önce bir deneyelim. O kadar övdük şu. Çok yumuşak. İnanılmaz yumuşak. İnanılmaz yumuşak. Telefon da şurada dursun. Mesela ilk soruyla başlayayım. Köftenin içini görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şu an çalıştığın işe, özür dilerim. Şu an çalıştığın işte çalışmasan, okuduğun okulda okumasan ne yapardın? Vallahi bunu hayallerim kısmında biraz bahsetmiştim. Ancak şu an okuduğum, yani daha önce okuduğum okulda okumasaydım iç mimar olmak istiyordum. Ve alakası olmayan bölüm daha Radyo, televizyon okumak istiyordum. Film, sinema sektörünün içinde olmak istiyordum. Yer almak istiyordum. Ama kısmet değilmiş, olmadı. Okuduğum okuldan o anlamda memnunum. Yüksek lisans mezunuyum. İşletme master'ım var. Ama bu soruyu böyle kısaca geçiştirebilirim. Çünkü aslına bakarsan olmak istediğim yerdeyim. Tabii ilk başta saydığım okulları okuyamadığım için şu an buradayım. İkinci sorumuz neymiş? Herkes sever ama sen nefret edersin ya. Var mı öyle şeyler hayatında? Valla benim hayatımda evet, şöyle genel insanları çok severim. Canlıları çok severim. Onlarla yaşamayı, onlarla iletişim halinde olmayı çok severim. Kötü diye nitelendirdiğimiz insanlar da dahil olmak üzere. Ama ve lakin yaş geçtikçe, yani nasıl düşünüyorsunuz bilmiyorum ama bir dinginlik istiyorsunuz, bir uzaklaşmak istiyorsunuz, bir yani çeşitli ortamlardan uzak kalmak istiyorsunuz. Yani bende de öyle bir durum söz konusu. O yüzden yani nefret ettiğim, çok böyle olağanüstü nefret ettiğim bir şey yok. O yüzden herkesi seviyorum. Olması gerektiği kadar diyebilirim. Bir diğer soru. Her gün olsa yerim diyebileceğim bir yemek var mı? Yani şöyle, geçmişte bunu tavuk yemekleri türevini söyleyebilirdim. Örnek verebilirdim. Ancak benim öyle olmazsa olmaz yemeğim yok sanırım. Çünkü çocukluktan beridir de yemek seçmem. Yani ne olursa, ne bulursam onu yerim. Hiç yemek ayırt etmemişimdir. Beni biraz o anlamda ailem çalıştığı için sağ olsunlar benim çocukluğumda. Haklarını ödeyemem. Babaannem büyüttü. Ben biraz babaanne çocuğuyum. Biraz anneanne çocuğuyum. O yüzden yani her gün olsa yerim diyebileceğim bir yemek yok. Yemek bu anlamda, seçim anlamında bir yani nasıl söyleyeyim, olmazsa olmazım yok. Ama patlıcan yemeklerini biraz severim.
Geçmişte yağlı yemekleri daha çok severdim. Şimdi çok sevmiyorum. Şimdi gördüğünüz üzere biraz daha sağlıklı ve yağsız beslenmeye çalışıyorum. Ama bu bir şeyden sakındığım için değil. Kilom, her şeyim normal. Problem değil. Ama bu daha çok hoşuma gidiyor. Hepsi bu. <laughs> Evet. Bu arada arkadaşlar bunları böyle dağıtıyorum. Kusura bakmayın. Topluyorum. Sen her yeri gezeyim, her yeri göreyim tatilcisi misin? Yoksa olduğum yerde durayım, aman kafa dinleyeyim tatilcisi misin? Ben olduğum yerde durayım tatilcisi filan değilim. Ben otel tatilcisi hiç değilim. Hal böyle olunca tabii bir gezgin de değilim. Ancak yani insan kendini olmadığının dışında, olduğunun dışında bir şey göstermemeli. Ama gezgin olmak çok isterim. Belki ondan sonraki yaşamımda buna daha fazla işi gücü bir kenara koyduktan sonra, tabii bitirdikten sonra gezgin tırnak içinde olmak isterim. Her yeri gezmek isterim. Zaten bunu sizinle de paylaşmış idim. Bir deniz kentinde yaşamak istiyorum. İleriki zamanlarda, çok kısa zamanda değil. O yüzden ben her yeri gezeyimciyim. Her yeri gezeyimciyim. İnternet ve telefon varsa her an azizliğine uğrayabilirsiniz. Diğer sorumuza geçelim. Şimdi şöyle hayatında kallavi bir etki bırakmış biri, bir akıl hocan oldum. Akıl hocaları ilk önce tabii ki herkesin ailesidir diye düşünüyorum. Anne babasıdır, babaannesidir, dedesidir, anneannesidir. Onları kenara bırakarak, onlar yokmuş gibi, onları hesaba katmadan cevaplayayım bu soruyu. Benim kendisinden çok şey öğrendiğim, daha sonradan da bunu gerçekten ondan öğrendiğime inandığım ilkokul öğretmenim var. İlkokul öğretmenim var idi.
Kendisini kaybettik tabii. Uzun bir zaman oldu. Onu da buradan yad edeyim bu videoyla. Dursun Taşpınar kendisi rahmetli. O bana, bize, benim sınıfıma birçok şey öğretti. Hayata nasıl bakmamız gerektiğini öğretti. Ayakta nasıl durmamız gerektiğini öğretti. Öğretmiş. Sonradan tabii anlıyoruz. Bir Mahmut Hoca gibi, bir Kel Mahmut gibi bir etki bıraktı bizde. Bunu söyleyebilirim. Bu soru enteresan. Altıncı soru. Şerefsizim benim aklıma geldi dediğim anlar oldu mu? Bir icat ya da bir girişim oldu mu? Oho, hepimizin oldu ya. Olur mu? Şu an aklıma inanın gelmiyor. Ben doğal akıştan yana olduğum için sorulara da tabii daha önce hani hesaplayıp, kitaplayıp bir ön hazırlık yapmadım o anlamda. O yüzden şu an aklıma gelmiyor. Ama olmuştur. Sizin de olmuştur. Hepimizin olmuştur. 7. soru ne diyor bakalım? 17 yaşındaki haline bir öğüt vereceksen olsan yazmışlar. Onu diyor, kınıyorum. 17 yaşındaki haline bir öğüt vereceksen bu ne olurdu? <laughs> Güzel soru. Güzel soru. Eminim şu an herkesin bir şey vardır kendi içinde. Videoyu izledikten sonra, izlerken daha doğrusu bir soru geçecek aklınızdan. Ama ben şunu söyleyebilirim. Bak oğlum, 17 yaşındasın. Daha önünde çok uzun zaman var. Aşkı meşki bir kenara bırak. Boş ver, bırak derim. Derdim. Bir başka soru. Bugüne kadar ölüme en yakın hissettiğin an hangisiydi? Sonrasında böyle bir hisse kapılsam da çocukluğumda bir yolculuk esnasında sanki bu ana yakın bir durum içinde idim diye düşünüyorum. Hayallerimde böyle bir durum oluştu. Yani trafikte çocukken bir arabanın içindeydim ve orada bir korku hissettim. Öyle hatırlıyorum yani. İş yerindeki sınıfındaki ilk günün nasıldı?
Ama iş yerim için söyleyeyim. İlk iş yerim için söyleyeyim. Ne olduğumu şaşırmıştım. Yani nerede olduğumu şaşırmıştım. Ben buraya mı aitim? Hemen daha ikinci dakikada ya. Yani hemen sorgulamalar başladı yani. Ben burada mıyım? Ben burada mıyım? Bunlar bana ne verecek ki? Falan. <laughs> Onlar beni hak ediyor mu ki? Ama bir iki ay geçtikten sonra zaten hayata adapte oluyorsunuz. Olmak zorunda kalıyorsunuz. Düzeliyor gidiyor. Sonra kırmızı çizgilerin var mı? Kırmızı çizgileriniz olmalı arkadaşlar. Bu kırmızı çizgilerinizin her birinin ya da tekse o kırmızı çizginizin bir esneme payı mutlaka olmalı. Ancak kırmızı çizgilerinizin varlığı sizi hayatta tutar, omurgalı tutar diye düşünüyorum. Benim de kırmızı çizgilerim var. Kırmızı çizgilerin nedir derseniz o ne diyor demiş. Benim kırmızı çizgim insan kalabilmek, vicdanlı kalabilmek ve buralardan ödün vermemek. Benim için bu. <laughs> Soruya gel. Kimseye itiraf edemediğin gizli sapıklıkların var mı? İtiraf ediyorum. Yok. Niye bu da bir itiraf olmuyor mu? Ya var olunca mı itiraf oluyor? Yok. Böyle bir sapıklığım yok. Yani doğru bildiğiniz yoldan ayrılmayın arkadaşlar. Sapkınlık diye kastedilen şey nedir bilmiyorum ama ne yaşamak istiyorsanız onu yaşayın. Ben yaşamak istediğimi yaşıyorum. Herhangi bir sapkınlığım yok. Seni hiç ağlatan bir film ya da bir kitap oldu mu? Kitaba ağlamadım. Duygulandım. Elif Şafak'ın Aşk kitabına duygulanmıştım. Hüzünlenmiştim. Ama ağladığım tek film diyebilirim size. İzlediniz mi bilmiyorum. Lütfen yorumlara yazın. Yorumlara yazınız. <laughs> Hachiko bir köpek hikayesi. Gerçek bir hikaye. Çok efsane bir filmdir. Yeni bir film değil tabii ki.
Ona oturdum. Film bittikten sonra o yazılar, yönetmenler, yazılar akarken benden de öyle bir gözyaşı aktı ki evet, ağladım. Uzun zaman önce. Yeni değil. Sen filmci misin, dizici misin? Bu hayat bizi dizici yaptı. Ama filmci idim, şimdi diziciyim. Diziciyim. Çocukken aklına düşen ilk felsefi soru hangisiydi? Ben neden varım? Var mıyım acaba? <laughs> Öyle diyordum ya. Düşünüyordum kendi kendime. Ben var mıyım? Varlık var mıdır? Varlık var mıdır değil tabii de. Ben var mıyım? Bunu çocuk aklımda düşünüyordum. Aa, sorularımız bitmiş. Güzel. Bütün hepsini yanıtladım. İçten yanıtladığımı düşünüyorum. Siz de bu soruları girip yanıtlayabilirsiniz. Sizin her bir soruya yanıtınızı merak ediyorum. Belki de yazarsınız yorumlara. Yani sevinirim. Oradan da sizinle iletişime geçmek benim için çok önemli. İçtenlikle yanıtladığımı düşünüyorum. Böyle bir şey aklıma geldi konsept. Umarım sevmişsinizdir. Ben yemeğimi bitirdim. Karnabaharım vardı. Biraz kabağım vardı. Ve bir tane kırmızı biberim vardı. Karnabahar haricindekileri mikrodalgada ısıttım. Hepsini yaklaşık 4'er 5'er dakika ısıttım. Pişirdim diyebilirim. Çok güzel oldular. Tavsiye ederim. Kabağı diyorum. Bunu da haşlamıştım. Karnabaharı. Karnabaharı da haşladım. O da güzel oldu. Köfteler zaten tarifini ilerleyen zamanlarda videolarda vermeyi düşünüyorum. Kendinize dikkat edin. Bir mukbang videosunda daha görüşmek üzere diyorum. Beni takip etmek istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun. Daha çok videolarım gelsin istiyorsanız lütfen kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize dikkat edin.